Selam millet. Bugün sizlerle yeni bir kutu açılış videosu ile birlikteyiz. M S I Pro M iki yüz kırk iki serisi güzel bir monitör aldık. yirmi üç nokta sekiz inç Full H D, yani bin dokuz yüz yirmi çarpı bin seksen, on altı nokta yedi milyon renk, I P S panel ki bu çok önemli. yetmiş beş hertz H D M I ve V G A çıkışı olan bir monitör. Dilerseniz kutu açılışına geçelim. Evet, kutumuzdan en önemli şey, şöyle göstereyim. H D M I kablomuz çıkıyor arkadaşlar. Normal standart bir nokta iki, yani bir yirmi uzunluğunda standart bir H D M I kablomuz çıkıyor. Onun dışında M S I'ın bütün, e, ürünlerinde göndermiş olduğu M S I'yi kullandığınız için teşekkür ederiz gibi bir şeyi var. Aynı zamanda da kullanma kılavuzu içinden çıkıyor. Güç kablomuz görmüş olduğunuz gibi adaptörlü değil bu model. Şimdi monitörümüzü çıkartalım. Bu Evet. Monitörün masada duracak olduğu ayak kısmı arkadaşlar. Onun dışında hemen şurada da şöyle. Bunun birkaç videosunu izledim ben. Ee, farklı ayak modelleri var. Kimisi işte ayarlanabilir. Yukarı aşağı. Hatta dikey konuma da çevirebileceğiniz modeller var. bin doksan dokuz T L'ye aldım ben bunu. Şöyle görmüş olduğunuz gibi hemen yerine oturtuyorsunuz. Zaten yerine oturabilmesi için şöyle çeltikleri var. Şöyle. Hemen şurayı da göstereyim. Şu üç noktaya görmüş olduğunuz gibi hemen tık diye oturuyor. Yani yanlış takma lüksünüz yok. Direkt yerine oturuyor. Sonrasında herhangi bir tornavidaya falan gerek kalmadan görmüş olduğunuz gibi şunu şu şekilde çevirerek hemen sabitleyebiliyorsunuz. <clears throat> Bu büyük bir kolaylık olmuş. Görmüş olduğunuz gibi ayağımız hazır. Şimdi gelelim monitörümüze. Monitörümüzü şöyle açıyoruz ve çıkarıyoruz içinden. Evet, statik poşetimiz.
Şöyle monitörümüzün arka kısmı arkadaşlar. Gayet şık, güzel. Şöyle M S I logosunu hemen üst tarafa konumlandırmışlar. Gayet de güzel olmuş. M S I biliyorsunuz e, psikolojik anlamda dahi oyun bilgisayarlarında vesaire şu amblemi gördüğünüzde sizi bir rahatlatıyor. Evet, monitörümüz bu. Görmüş olduğunuz gibi tamamen kenarsız bir e, panele sahip. Sadece alt tarafta bir buçuk santimlik şu kısım var. Bu kısımda da herhangi bir düğme konumlandırılmamış. M S I logomuzu ortaya konumlandırmışlar. Evet, hemen giriş bölümlerini göstereyim ben size. Evet, giriş bölümlerimiz arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi mikrofon girişimiz var, hoparlör çıkışımız var, V G A girişimiz ve H D M I girişimiz var mevcut. Ee, adaptörlü bir kabloya sahip değil dediğim gibi direkt iki yüz yirmi voltu şu kısımdan takarak monitörümüzü çalıştırabiliyoruz. Ve açma kapama düğmemiz bu kısımda. Yine ayar düğmelerimiz yine bu kısımda arkadaşlar. Modeli kullanacağız. Yorumlar kısmında, e, bize sorularınız olursa onlara da cevap vermeye çalışacağım. Bu arada kanalımıza abone olmayı, bize destek olmayı unutmayın lütfen. Evet, ayağımızı da ne şekilde takacağız onu da göstereceğim. Herhangi bir vidalama vesaire yok arkadaşlar. Dediğim gibi sadece vida kısmı burada var. Bunu da elinizde hemen kelebek gibi bir aparatı var burada. Sıkarak tamamlıyorsunuz. İşiniz burada bitiyor. Bunun dışında bu kısmı da hemen şöyle size göstereyim. Şöyle geçmeli yapmışlar arkadaşlar. Hemen. Evet, bu kadar. Taktık ve bitti. A plus özelliğimiz var. Yani enerji konusunda da oldukça, e, az tüketime sahip. Monitör hakkında herhangi bir, e, yorumunuz, sorunuz olursa yorumlar kısmına belirtin. Oradan size, e, kullandıkça, tecrübe ettikçe tecrübelerimi sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.